Herkese merhaba arkadaşlar. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos sahibi olduğu uzay araştırmaları şirketi Blue Origin roketi ile bugün uzaya fırlatılacak. Tarihi yolculukta Bezos'a kardeşi Mark Bezos, 82 yaşındaki Valley Funk ve 18 yaşındaki Oliver isimli öğrenci eşlik edecek. Bu dört kişinin içinde olacağı kapsül uzaya fırlatılan en büyük pencerelere sahip kapsül olmasıyla öne çıkıyor. New Shepard ismi verilen uzay aracı giderek değerlenen uzay turizmi pazarına hizmet vermek üzere geliştirildi. Bir televizyon kanalına konuşan Bezos, "Heyecanlıyım. İnsanlar bana gergin olup olmadığımı soruyor. Gergin değilim ama merak ediyorum. Neler öğreneceğimizi merak ediyorum" dedi. Jeff Bezos röportajın devamında "Eğitimlerimizi aldık, araç hazır, mürettebat hazır, ekip inanılmaz, herkes çok iyi hissediyor" şeklinde konuştu. Aynı röportajdaki Wally Funk da "Bu gerçekleşecek, yukarı çıkmak için çok uzun zaman bekledim ve hayal ettim" dedi. 82 yaşındaki Funk 1960'lı yıllarda kadınları uzaya götürmesi planlanan ama gerçekleşmeyen bir projede yer alıyordu. Türkiye saatiyle 16 sıralarında gerçekleşmesi beklenen fırlatmanın adresi ise Jeff Bezos'un Teksas'taki özel merkezi olacak.